Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Karşıkoyulmaz Oyuncular kanalından ben Kaan'ım. Bugün 59 kuruşluk oyunları size çekeceğim. İlk önce ilk bu oyunu çekeceğim. Bunun serisini beğenirseniz gelir. Arkadaşlar şimdi Alto Adventure diye bir oyun. Ben de birkaç kere oynamıştım. Böyle kaykay oyunu arkadaşlar. Bayağı çok, çok sevilen bir oyun. Kendisi 4.5 yıldız oldu 5 üzerinden. Ben de o yüzden yaptım. Böyle arkadaşlar basılı tuttuğunuzda adam havada takla atıyor. Şu geyikleri de değdiğinizde skor falan yapıyorsunuz. Bir dakika şimdi bir takla atayım. Attım gördüğünüz gibi. Rekor kırmaya çalışıyorsunuz. Oyun amacı bakın. Evet attım. Şimdi güzel bir oyuna benziyor. Ben çok sevdim bu oyunu. Engellerimiz var. Seviyeli seviyeli, aşamalı aşamalı, zar zor. Ben yapmaya çalışıyorum. Bayağı ilerlemedim diyebilirim. Daha yeni yani oynuyorum. Hop, şurada bir taş varmış. Şuradan zıplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Aa! Tüh, artistik taslayayım derken öldüm. Şimdi bir daha deneyelim. Bunu 3 kere falan yaparım. Bir deneyelim ya. Hop. Anam arkadaşlar düşünce de böyle oluyor. Level 3'üm kabul edilmiş. Tamam. Tekrar oyna diyelim. Daha bir sürü arkadaşlar böyle 59 kuruşluk oyun gelecek. Kanala da video atmaya çalışacağım. Tek ben atmayacağım. Tuğra ve Mustafa arkadaşım da atacak. Şu şeylerin üstüne çıkayım da size de... Aa, kayamamış. Neyse. Bir üç oyun daha atalım. O bir takla ama fail. Yani nedense bu oyunda kötüyüm ya. Hadi hoppala. Hoppa güzeldi. Şimdi artık taslayınca galiba bir şey geliyor. Puan daha fazla artıyor. Şey de bir alalım. 5000 kilo. Abi bu şeyde her şeyde dikkat etmek zor. Pick up'ta magnet nereden bulacağım ki ben? Hiç şu ana kadar yolda görmedim. Böyle zıplıyorsunuz bir kere deyince. Basılı tutunca da adam takla atıyor. Şimdik. Şu geyikler bizim ne işimize yarayacak kardeşim?
Hop. Abi ben anlamıyorum bu kayaların. Sanki arka plan efekti gibi geliyor bana ya. Artık çok dikkat edeceğim. Özür dilerim arkadaşlar böyle saf saf şeyler yaptığım için. Kaya bir göreyim hele bir atlayacağım. Yani 59 kuruşa değer mi? Yani ben sevdim. Benim için değer. Zaten 59 kuruş para bilem değil yani. Para ama çok bir şey değil 59 kuruş. Ama bedava olsa daha iyi olurdu yani. Abi bu ne? Bu ne böyle? Oo, tamam arkadaşlar. Son bir oyun çekelim. Alto Adventures. Bir kaptı. Şu magneti bulmadan oyunu bitirmeyeceğim ya. Veyahut da bitirebilirim ama magneti bayağı galiba ilerlerde. Anladığıma kadar bu. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böylece bildirimlerimiz, eğer abone olursanız bildirimlerimiz size çok rahat gelir. Bu sefer rahat atlayacağım, tamam. Yine rahat atla, okey. Bir golden magnet. Ya altın çekici mi ne işte, magnet. Neydi ya? Neydi işte? Hani bir şey vardı ya. Metalleri falan çekiyordu. Ah, adını unuttum. Neyse oydu işte. Metalleri çeken. Ben mıknatıs gibi bir şey. Bu ne? Aa, Golden Magnet galiba bu. Oha uçuyorum lan. Oğlum garip garip şeyler var lan oyunda. Şunu da üstüne çıkayım. Neyse arkadaşlar. Galiba bu bölümümüzde sonuna gelelim artık ya. Çok fazla uzatmayayım. Siz de çok yormayayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen like ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay arkadaşlar.